Herkes H B'e doğru yönelsin. Uğuz Bey'i falan boş verin orada eğer müsaitseniz.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koy?
Gibi kes. Ağaçların içine, benim takım ağaçların içine gir. Çalların içine. Benim takım e, bütün piyadeler.
Bir kişi öldü kanka. Tank beni aldı ya. Makineli değilken aldı beni.
Şimdi hemen sağımızda. Yakın. Gördün mü?
Gördüm, düştü.
Kolay gelsin.
Düştü herhalde o.
Karşı tepede üç yüzden.
Düştü, şimdi düştü. Pencereden geldi.
T'lerimiz dikkat edin. Düşman tankı varmış habın kenarlarında, yakınlarında.
Adam nerede?
İçeride düşman askeri var. İçeride düşman askeri var.
Öldü.
Beyler ben düştüm. Adam dibimde medik.